Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bir tane malikane yaptım arkadaşlar. Hemen size tanıtayım. Yani başka şeyleri de var ama hemen tanıtayım. Arkadaşlar, benden bakıp aynısını yapabilirsiniz. Sorun değil. Arkadaşlar, atımıza binip ilk önce villamıza gidelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi villa bu. Aa, da bu. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, her şeyi size tanıtacağım. Bu sandığın da niye burada olduğunu size tanıtacağım. Bu bloğun da, bu şeyin de. Gördüğünüz gibi köylüler. Arkadaşlar, demir golem adamlarım da orada. Tabii ki. Arkadaşlar, şurada inelim. İp alalım arkadaşlar bir tane hemen. Şöyle ip burada. Arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Şunu da alsak. Hemen bağlayalım. Arkadaşlar, atımız çok büyük. Çok hızlı da gidiyor. Yani istediğin hızda gidiyor. Şöyle bağlayalım. Şöyle açalım. Arkadaşlar, şuradan geçelim. Arkadaşlar, ilk başta her yeri size tanıtacağım. Arkadaşlar, bura kimlik kontrolü yapılıyor ve giriyor. Buraya o adamlar geçebiliyor. Mesela ben tek. Köylüler giremez. Bir tek bir dört tane köylü sadece girebilir. Hemen kapatalım ki giremezsin. Hemen evin yanını tanıtayım size böyle. Şöyle gördüğünüz gibi golem adamları. Biraz fazla koymuş olabilirim ama zombiler saldırı yaptığı için hep böyle yapıyorum. Hemen şöyle. Bura malikanem. Şöyle. Bura balkonu size tanıtayım. Burada öbür küçük balkonu. Hatta balkon manzaralı da gördüğünüz gibi evini kontrol ediyor. Eve yanından böyle de geçebiliyorsun. Öbür evin etrafından tam öyle geçiyorsun arkadaşlar. Geçiyorsunuz. Tam buraya kadar. Neyse, hemen evin içinde burada çiçeklerimiz var. Burada çiçeklerimiz, böyle lambalarımız. Artı işaretinde lambalarımız. Burada televizyon var.
Koltuklar var. Sonra şeyler var. Sonra şura mutfak. Böyle bura mutfak. Biraz evin içi büyük. Bura benim odam. Sabah yapalım hemen şurayı. Bu hoparlör. Bakalım bu neymiş? Neymiş? Hoparlör. Bak benim de televizyonum arkadaşlar burada, Adidas. Bura benim çalışma odam. Hemen buradan da çıkalım. Hemen size bu en üst katı göstereyim. Bakın burada böyle teras güzel. Evin içinde teras. Arkadaşlar bura hapishaneli bölüme gidiyoruz. Bana karışanları, beni dövenler, bana vuranlar hapishaneye giriyor. Hemen açalım şöyle. Hemen kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar bana bulaştı. Bunlar bana bulaştı arkadaşlar, bu dördü. Ve ben bunları buraya attım. Şu sandıklarda ekmekler var. Sonra kitap okumaları için eğer okurlarsa kitap var. O kitapların yanında hemen su var. İki bidon. Burada böyle. Bura hapishane bölmesi arkadaşlar. Arkadaşlar tam burası da tabii ki söyleyeyim hemen size, şöyle kapatayım ki. Burası acaba ne? Tamam. Arkadaşlar burada şurayı açıyoruz. Kapıyı açıyorsun arkadaşlar. Hemen çıkalım. Sakın bunlar kaçmasın diye. Hem de özel bloklardan tasarlandı. Hemen geri kapatalım. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi manzarası da pek hoş duruyor. Şöyle. Arkadaşlar şurayı da hemen şöyle bloklarla eşit yapalım ki arkadaşlar birbirine hoş gözüksün. Tamam şöyle. Şöyle. <clears throat> Hemen şöyle geçelim evimize. Arkadaşlar en önemli, mesela buraya en önemli yere gireceğiz. Mesela buraya bir saldırı oldu ya, zombiler, demir golemlerin hepsi öldü adamlar. Hemen sonra buradan böyle acil kaçış, şöyle. Şöyle kapatalım. Hemen şöyle açalım. Şöyle açalım. Hemen şuradan şöyle kaçıyoruz arkadaşlar.
Yani Murat hem paralarımın yerine gidiyor hem de gizli kaçış. Sonra burada böyle şey, buradan gidiliyor. Burada niye sandık var acaba? Bakın burada kazma var. Acaba bu kazma neden? Şöyle bir bakalım, deneyelim. Bura nereymiş arkadaşlar? Bakın bak bura arkadaşlar para yeri. Hemen buradan çıkalım ve blokları dizelim geri aynı şekilde. Arkadaşlar biraz hastaydım, ondan kaç gündür çekemedim. Kusura bakmayın. Hemen arkadaşlar acaba burada ne var? Burada da blok varmış. Acaba neden? Tam şöyle. Burada neden böyle varmış arkadaşlar? Bu çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gizli çıkış, köylüler görmesin. Şöyle kapatalım. Gizli çıkış. Burada acaba ne var? Oo, burada yeni bir şey varmış. Hemen kıralım. Hemen dışarıda eğer kapıları golemler bana kilitlerse mesela, beni kandırırlarsa, eve almazlarsa beni malikaneye almazlarsa ben de bu gizli çıkışımda kaçarım. Yani içeri girerim. Hemen şöyle kapatalım. Güzelse arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şöyle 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 kapatalım. Şöyle kapatalım ve hemen koşalım. Burada da kapatalım. Ve şöyle kapatalım. Arkadaşlar burayı tek size tanıttım. Çünkü burası tek benim gizli yerim. Kimseye söylemedim. Sadece size. Hemen şöyle. Arkadaşlar bu bir işe yaramadığı için bunu hemen şöyle kıralım. Gördüğünüz gibi işte böyle. İnşallah sesim geliyordur. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.